Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda noise gate'ler, gürültü gidericiler, hum gidericiler, bunlardan bahsedeceğiz. Ben bir P doksan manyetikli Washburn gitarım vardı. Onun için ihtiyaç duydum. En çok bilinen bir firmanın, onu şey yapmayacağım için ismini pek söylemek istemiyorum. Çok bilindik bir firmanın bir noise pedalı var. Onu denedim. <laughs> Artı sisteme e, gürültü verdiği gibi bir de gürültüyü de kesmiyor. Bir de tonu da bozuyor. Şimdi bir gürültü gidericinin arkadaşlar tonu bozmaması lazım ve sesi e, artı bir şey eklememesi lazım. Electro Harmonix'in Hum Debugger diye bir pedalı var. Onu hiç denemedim. Ama fena değil videolarda. Ama bu işin kralı olarak e, görülen pedal I S P. E, bu I S P arkadaşlar sahne sistemleri falan üretiyor. E, birçok rack cihazlar üretiyor. Ama şu pedalı efsanedir. Bir de overdrive'ını görmüştüm Fetish diye. O da çok güzeldi. E, bu arkadaşlar gitarınızın sustain'ini bozmuyor. Bunu ayarlıyorsunuz ve gürültüyü gerçekten yok ediyor. Eğer bir Stratocaster'ınız varsa, tonunu seviyorsanız, üzerine manyetik yapmak istemiyorsanız bunu alabilirsiniz. Bunların açıkçası nasıl çalıştığını bilmiyorum. Mesela feedback'ler ne yapıyor? O feedback yapan e, frekansı kesiyor. Bunlar da tahminen o gürültü yapan frekansı bulup kesiyordur. Çünkü Boss'unki farklı çalıştığı e, kesin. O pek başarılı değil. Ama bu çok başarılı ve de tonda hiç kayıp olmuyor. Bu demek ki farklı bir mantıkla çalışıyor. Hum Debugger da demek ki farklı bir mantıkla çalışıyor. Ee, şeyin de var. Carl Martin'in de var. Onu da deneme fırsatım olmadı. En iyisi bu diye tanıtıldı. Bunu aldım. Hakikaten sonucundan da çok memnunum. Arkadaşlar, noise gate'ler, özellikle single manyetikler kullanıyorsanız çok önemli. Bunun G diye bir modeli var. Onu bütün sistemin gürültüsünü alıyor. Paranız varsa bulabilirseniz onu almanızı öneririm. Veya rack e, kullanmaktan hoşlanıyorsanız rack'i var. Bütün sistemi giriyorsunuz ona. Ondan gürültüsüz çıkıyor. Kayıtlar falan için önemlidir. Belki kayıtla çok uğraşan arkadaşlar o frekansı bulup siliyordur. O, o kayıt, gitar kaydı konusunda pek bir bilgim yok.
Öyle de yaparsanız bedavaya getirseniz arkadaşlar, benim bu kanalı açma amacım sizin az para harcayarak bu grubu da açma amacım gitar pedal amfiyi. Az para harcayarak insanların deneyiminden faydalanıp az para harcayarak çok iş yapmanız. Onun için eğer bilgisayarda kayıt yaparken bunu silme imkanı varsa veya öyle bir program varsa bunları almayın. Ee, boşa para vermeyin. Ama canlı sistemde kullanıyorsanız kesinlikle önerdiğim bir pedal. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Müzik dolu günler diliyorum.